Buran oturuyor ya.
Olsun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü izleyicilerim, sizlere sürpriz dedim. Sürprizimin bir parçasını göstereceğim. <laughs> Yurt dışından takipçilerim gelmiş. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok sevindim. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Sağ olun. Biz de memnun olduk.
Sağ olun, Allah razı olsun. <laughs> Ablamız çıkmak istemiyor. Tabii ki saygımız vardır. Nasılsın? İnşallah iyisindir abla.
Teşekkür ederim canım. Çok iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Gelip de sizi gördük. Daha iyi olduk. Gerçekten videodaki gördüğümden daha çok samimisiniz. Gerçekten çoluğu olsun, çocuğu olsun, bu aile. Ramazan kardeş olsun. Hepsi de harika insanlar. Gerçekten gelip herkes gelebilir, bunları görebilir. Yani gerçekten yani çok sıcakkanlılar.
Herkese kapımız açık. Buyursun gelsinler valla. Sağ ol, Allah razı olsun.
İnanın yani ben çok sevdim. Zaten sevmesem gelmezdim buralara kadar.
Doğru, haklısın.
Türkiye'ye gelince zaten aramızda fazla yok uzaklık mesafesi. Kayseri'de kalıyoruz biz. <laughs> Dedik ki bir Türkiye turu yapak dedik. Nevşehir'den başladık. Zaten Nevşehir'den Aksaray'ın arası fazla değil.
He,
Dedik ki hadi verelim şeye.
Demirci'ye.
İstikamet dedim Aksaray Demirci.
Demirci.
Bu tarafa doğru geldik, kavuştuk, görüştük.
Vallahi çok mutlu oldum. Ben seni var ya hani konuşuyorduk. Böyle konuşurken daha cana yakındın. Yakından gördüm, daha cana yakınsın gerçekten.
Ben bir de Hacer'in sessiz seyircisiyim. Fazla çıkmıyordum. Nasıl diyeyim?
Yorumlarımda bulunmuyordu.
Yorum yapmıyordum ama yorum yapmıyorum ama beğeni yapıyorum.
Sadece izleyicim.
Herkesin yorumlarına da beğeni yapıyorum. Sonra tekrar tekrar ertesi gün tekrar çeviriyorum. Reklamları atlamadan izliyorum. Katkım olsun diye.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İnşallah Rabbim bunları da muradına erdirdi. Daha çok ne muratları varsa Rabbim onların gönlüne göre versin.
Amin inşallah.
Çocuklarına hayırlı yollar, hayırlı kısmetler atsın. Rabbim her yerde başarılı etsin.
Hani sürekli diyorum ya izleyicilerim buyurun gelin çayımı kahvemi yemeğimi yiyin için diye. Yani nasip kısmet gerçekten çayımı içmek de varmış nasipte ablamın.
Gerçekten
<laughs>
Gelmeyen pişman olur.
bize katmer yapmış. Çok hoşumuza gitti. Tel tel böyle o kadar harikaydı ki maşallah misafirperver, güler yüzlü.
O bazı aksi aksi konuşan arkadaşlar var ya, Hacer şöylesin, böylesin, şöyle, kaşı gözü işte şöyle böyle diyenler, inan mükemmel bir bayan. Yani gerçekten çok güzel bir bayan hem de.
Sağ ol ablam valla.
Yani yüzü, gözü, o gözleri, yani kamerada öyle iri iri gözüküyor ama gerçekten o kadar iri değil.
Ya gerçekten benim gözlerim büyük değil.
Yüzü de öyle tombul Yüzü de öyle tombul değil. Harika bir bayan. Böyle oradaki görüktüğü fiziği de çok şahane.
Zaten ekran Aynaya baksan kendini büyük görürsün.
O kadar kilolu bir insan değil. Harikalar yani. Hepsi.
Zaten aynaya baktın mı kendini beğenmezsen çatlarsın.
Ya şeye gelince, Şahin'e gelince çok merak ediyordum yüzünü. Kendini göstermiyor ya videolarda. Gerçekten çok yakışıklı. Benim de iki tane oğlum var.
Allah bağışlasın inşallah.
Allah herkesinkini bağışlasın cümlemizinkini.
Amin.
Dedim ki Hacer'e, gerçekten kızım olsa kızımı verirdim Şahin'e.
<laughs>
Yani dedi ki ay keşke olsaydı diyor.
Vallahi keşke olsa da seninle dünür olsaydık da. Yine de oradan bulursan bir bul Şahin'e kız.
Yani, İnşallah, inşallah.
<laughs> Şahin'i yurt dışına sallayayım bir.
İnşallah. Şeyde Turan da gerçekten cana yakın. Biz geldiğimizde uyuyormuş. Bizi gördü, nasıl kucakladı hemen geldi beni. Sarıldı canım benim. Çok tatlı çocukları var.
Bugün izleyicimiz gelecekti, okula gitmedi ablası.
Ya.
Seni görmek için.
Gerçekten.
Allah razı olsun. Neyse. Ama 10 Kasım bugün 10 gün gitmemişsin yine de.
Canım 10 Kasım'da okullar açık olmuyor mu?
Oluyor oluyor. Tören oluyor. 10 gibi 11 gibi kapanıyor.
Evet. Bu anda O 9'u 5 geçe herkes saygı duruşunda duruyor.
Hı hı.
Yollarda gelirken gördük zaten.
Evet.
Bu kadar çekim yeter arkadaşlar. Çekimimiz daha burada bitmedi tabii ki. Devamı gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.
Tekrar açmadan gel.
Açtım.
Toparlayayım dur.
Açtım açtım.
Sen konuş sen.
Hacer'in hayatı Aboneleri, sizlerden ben de bir onun sevdiği bir abonesi olarak sizlerden ricam gerçekten bu aileyi destekleyin.
Hacer'in köy hayatı.
Gerçekten çok sevgili, saygıdeğer, gerçekten çok harika insanlar. Muhakkak destekleyin, seyredin. Ya onlar da kazansınlar, bir hedeflerine varsınlar.
Amin inşallah.
Yani gerçekten bunu sizden gerçekten rica ediyorum. Yani çok sevindirirsiniz bu insanları. Yani hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de herkese teşekkür ederim.
Bakan da bakmayan da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, selamlar. Destekleyenlere, herkese selamlar buradan.
Sağ ol ablam. Allah razı olsun. Şuradan saymışsın, sevmişsin, gelmişsin. Vallahi ne zaman izine gelirseniz buyurun gelin. Her zaman kapımız açık.
Şöyle at benim o anda göster. Hadi. Neyse kendimi göstermeyeyim dedim ama Belki muhakkak merak edeceksiniz bu kişi kim artık öyle merak edeceksiniz.
Dayanamadım.
Yurt dışında yaşıyoruz. Kayseri vatanımıza geldik. Kayseri'de yaşıyorum. Ondan sonra yani şimdi merak edeceksiniz bu kişi kim? Hacer'e kim geldi? De göstermeyecektim kendimi. Dedim ki o son kez hani vedalaşırken bari kendimi göstereyim dedim. Hepinize hayırlı günler. Hepinize selamlar, saygılar.
Görüşmek üzere canlarım. Biraz sonra devam ederiz. Merhaba arkadaşlar. Biz biraz alışveriş yaptık. Oradan da kıymalıcıya girdik. Şimdi kıymalı yok. Abimin kesesine bin bereket versin Rabbim inşallah.
Çok güzeldi.
Çok güzel, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Beğendik, memnun kaldık. Herkese afiyet olsun.
Neyse utandırmayayım daha fazla. Yemeklerini yesinler. <laughs> Acıktık.
Merhaba arkadaşlar.
Şahin de var ya nasıl çekiniyor hemen caniz. Neyse arkadaşlar.
Canı da çek. Canı da çek.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi ablamızın kesesine bin bereket versin abimizin ablamızın.
Siz işte böyle oldu.
Alın maydanozunuz geldi. Maydanozsuz kıymalı olmaz dediler.
Onsuz bunlar olmaz ha.
Yani. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir anlaşmaya imza atıyorlar sanatçılarımız. <laughs> Size Çevikler'in mağazasını gezdireyim.
Makinacı.
Tavsiye de ederim Çeviklere.
Bir de çekme.
Yok, çekmiyorum. Çeviklere sizi de tavsiye ederim. Çok kaliteli markalı malzemeleri var arkadaşlar. Buyurun çıkın çıkın gelin.
Teşekkür ederim. Sağ ol Haziran.
Şöyle ben biraz gezinti yapayım, siz anlaşa durun.
Şunları battaniyeyi falan çek.
He.
Çok güzel, benim hoşuma gitti. Eğer uçakla götürebilsem alacağım da çok.
Götüremezsin ki. <coughs> Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bizlerde sürpriz bitmez. Sürprizlerimiz devam ediyor. Gelmekte olan sürprizlerimiz geldikçe sizlere de çekimlerimizde sunarım. Ama çok güzel sürprizlerim var sizlere. Gerçekten birincisi yarın inşallah. Ama buradaki ne zaman tam olaraktan bilmiyorum. Halılarmış gümüş suyu, gümüş suyuymuş.
Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı, ankestra seti ne isterseniz var canlar. Buyurun. Marka. Gerçekten her şeysi çok kalite marka. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Koltuk takımları. Gerçekten ya ben koltuklarımı buradan aldım. Hepsi birbirinden harika. Gerçekten seviyorum da. Yani koltuklarımı çocuklarıma alacağım arkadaşlar. Şöyle bir baza alacağım. Allah nasip ederse. Biraz ödemelerim var. O ödemelerimi bitireyim. Ondan sonra çocuklarıma iki tane sıfırından, yok bir tane sıfırından gardırop alacağım. Duran'ın bazası da bozulduğu için onun bazasını değiştireceğim. İleride Allah nasip ederse inşallah Şahin'inkini de değiştiririm.
Biliyor musun?
Merhaba arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bugünkü evimizin ev hediyesi. Yurt dışından gelen bir takipçimden, Allah razı olsun. Gerçekten çok güzelmiş. Hoşmuş da. Nasıl iyiymiş vallahi. Şahin dur, sen bozacak gibi silecek. Heh. Ay nasıl güzelmiş. Ayarlama yeri.
Dur bakalım. Bana saat pil nerede bunun?
Üç tane getirmiş arkadaşlar. Birisi mutfağa, birisi yatak odasına Şahin gelin. Birisi de bizim buraya salona. Ramazan şuraya da onu lan nasıl iyiymiş.
Buna bir tane daha var.
Hani yaşı?
Ne yani?
Çivi.
Çivi vurduk da. Şunlar çıkacak herhalde.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şahin göster hele. Yok sokma onları. Niye sokacağım?
Niye sokacağım onları?
Açma dedim ya.
Öbürünü açtın mıydı?
Bunu da mutfağa takalım. Bu da nasıl güzelmiş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar. Gerçekten çok güzelmiş. Allah razı olsun. Buna baktıkça seni hatırlayacağım Ayşe ablacığım. Ne yapıyorsun?
Cam sallanıyor.
Haydi çivisini getir.
Çivi nerede de ben bilmiyorum.
Aha kanepenin üstünde.
Haydi ayarlayacaksın Şahin. 3 tane getirmiş arkadaşlar. Birisi Şahin'in yatak odasına.
Bir getir bakayım bize.
Birisi bizim oturma odasına.
Hangisi şu mavi yeşili?
Birisi de mutfağa.
Gitti gitti gitti.
Kaç annesi ya?
Saat mi? 5'i 29. 30 diyeceğim. 29 yapsın.
5, 5,
Kellik gitti ya.
39 mu?
Hı hı.
29.
29 mu?
Tak 45'e getirdim.
<laughs>
Merak etme,
29. Bak şurada kalacak.
Cün üstüne.
Biraz inceye çekeceğim.
Oradan güzel.
İnceye bak şu yanına çekeceğim. Şunda kalacak.
Nasıl bilmiyorum.
Tamam. Heh.
Kaç geçiyor şimdi? 30 geçiyor şimdi.
<laughs> Lan Şahin 30 geçiyor. Tam 30. Şuraya getir. Getir. Bir tık daha atla. Bu yanına oğlum şuraya ha.
Biliyorum düğmeye denk getirdim.
Tamam. Tamam tamam. Bu yanına.
Anne.
Ey.
Motorun tane.
Otur şuraya annem. Şu kartonları dışarıya aç duran sende.
Atayım.
Bunlar sürprizimin bir parçası arkadaşlar. Daha sizlere ilerleyen zamanlardaki sürprizim daha var. Birisi inşallah yarın. Birisi de 15-20 gün sonra. İnşallah beğenirsiniz. Gerçekten çok hoşuma gitti benim de. Saat iyiymiş. Şu saat çok iyiymiş. Hey Şahin.
Evet.
Evet.
Şunun da kenarlarının süsü çok nazik.
Nazik mi nazik?
Kenarları. Şuraya bak hele nasıl iyi. Cama mı kımıldıyor?
Cam bu kısa.
Kısa mı?
Ya bir şey kısa bir şey.
Hem telefon şey değilmiş ki kapalı.
Ha?
Telefon kapalı değilmiş ki.
Senin telefonun da az önce de şey çalıyordu.
Meşgul.
Aradım. He, kapalı çalıyordu.
Ara kontakında da bana kontak yok diyor.
Kimlikler nerede?
Neyse arkadaşlar biraz sonra Ramazan gel asarkene astıktan sonra da devam ederim.
Benim kimliğim nerede anne?
Benim cüzdan da içeri odada.
Dur içeri odadan çıktı.
Evet arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi ablam bir de bana şal getirmiş.
Ne benim 15 dakika oldu istiyorum ben.
Soğuklarda kullandığı. Gerçekten hoş ve güzelmiş. Şahin şunu bir katını açsana geldi annem.
Efendim?
Şunun katını şöyle saatimizde görmüş olduğunuz gibi oraya ayarladı Ramazan. Şunun katını şöyle bir aç hele. Onu çıkarma, onu niye çıkarıyorsun?
Şöyle mi?
Şöyle katla ikiye. Demek ki gibi ikiye katla. Bu yanına katlayacaksın oğlum. <laughs>
Yardım birkaç şal mı örtülüğünü biliyor.
Ha, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sağ ol, Allah razı olsun. Gerçekten iyiymiş. Tamam, onu da yerine koy. Şöyle saatimizde şık, hoş ve güzel durdu. Birisinde mutfağa da harcadık arkadaşlar. 3 tane almış Ayşe abla. Yurt dışından bir takipçim. Ama mutfağa olmadı. Niye olmadı derseniz mutfağımıza çivi geçmiyor. Niye geçmiyor Şahin çivi? Kireç katmadığınızdan olabilir mi?
O tarafta taş var.
Mutfağımızda görüyorsunuz çay içtik. Ondan sonra şöyle çocuklara yesinler diye. Şundaki ne Şahin?
Hı?
Şundaki?
Hı? Bilmiyorum, açmadım, bakmadım.
Şundaki. Şöyle bir açma o zaman dursun. Şöyle bir paket getirmiş. Ondan sonra şöyle bir paket diye getirmiş. Onları da getir.
Bu zeytin.
Yo, bilemedin.
Esas zeytin mi?
He. Hana öbür paketleri getirsene.
Nerede de?
Sen açtın ya demin yer.
Dolaba koydum gitti.
Ha. İyi tamam.
Dolaba koydum.
Oldu mu?
Oldu da buraya nasıl çıkacak?
Buraya bilmiyorum ki, buraya duvar çivisi olacak. Açma onu.
Açmıyorum. Açmıyorum.
Dur bakayım bir. Aç da bakalım neymiş içindeki.
Açmıyorum. Açmıyorum.
Değerli izleyicilerimizle paylaşalım. Aa, lokum. Kahve yanı lokumu.
Hı.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Güzelmiş.
Bu da bandırma.
He. He, bandırma. Şu kartonları şuraya duvarın dibine koy da içeriye asılan saatimizi. Ha, en büyük hediye de arkadaşlar, gerçekten çok mutlu oldum. Ablamız şöyle Meryem'e hediye almış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu da Meryem'imin hediyesi. Çok sevmiş yazdık Meryem'imi. Saatimiz nasıl olmuş buranın saati? Buraya bakalım bir de. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel olmuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok hoşuma gitti. Gerçekten çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Rabbim ne muradı ne dileği varsa versin inşallah. Arkadaşlar şunu da mutfağa diye takacaktık. Ayarlayabilirse bu da mutfağımızın Peçete getirmiş şöyle. Çantaya koyun diye. Şöyle el sabunu getirmiş.
Fiyatını oraya takalım.
Mutfağa.
Şunu oraya uymaz mı? Olur olur, tamam lan. Lan düştü düştü.
Mutfağa çivi taktın mı da oluyor mu?
He.
Tamam, o zaman şunu buraya takalım.
Tamam.
Şunu ya da şunu mutfağa takalım Ramazan.
Gidiyor mu? Ben bakabileceğim
Onu mutfağa takalım. Oğlum tak dedi, duvarlara tak dedi. Hediyem olsun size dedi. Takma diyorum biliyorum da. İhtiyacını.
Yavrudan başkası ne yapamaz?
Taş taş. <laughs> Dolaba koydum. Şuraya dök hele.
Bu ne mi?
Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar.
Bu en sevdiğim çikolata.
Böyle bir de çikolata getirmiş.
Çikolata.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Bunları da buzluğa at Şahin, onları buzluğa at oğlum.
Tamam.
Bir tanesini çıkar, gerisini buzluğa koy.
Hepsini mi koyayım? Birini mi koyayım?
Birisini çıkar yiyecekseniz. Gelen giden oluyor ya, el kahvenin yanında güzel olur. Ey oğlum.
İstersen bir çorba bir yer ver, yine de
Yo yo.
Ben gidiyorum şimdi. Allah'la çıkar mı?
Yok bir şey. İyi, gerçekten çok soğuk. Onu nasıl çakabildin ya? Hani geçmiyor diyordun.
Saat kaç?
39. 5:39. Bunda Gülağaca gittiydik arkadaşlar. Ramazan şöyle 1 kilo biber almış. Armut almış. Domates almış. Ablaya da kahve yaptıydım. Abi içmiş kahveyi. Abla heyecandan içemedi herhalde. Unutmuş. Bak bu da buraya çok güzel yakıştı.
Oldu mu?
Hı hı. Oldu.
Şu pilleri de Ramazan kaldır da. Hı. Şunu da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bunu da buraya taktık. Hediyeler çok güzel. Allah razı olsun. Gerçekten çok düşünceli. Çok iyi. Hepsi birbirinden iyi. Hepsi birbirinden değerli. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten maddi, manevi herhangi bir katkınız olduğu için hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten hepiniz birbirinizden değerlisiniz. Bugünlük de canlar böyle bir zamanımız geçti. Çocuklarla Gülağaca gittik. Sen ne yapıyorsun ya?
Duruyor.
O öyle yeme dişlerini sızlatır. Akşam ezanı okunuyor. İzleyicilerim ezanı da çekeyim. Videomuzu da burada bitirelim.
Şunu bir koyayım dur.
Tamam.
Akşam ezanımız da okundu arkadaşlar. Aziz Allah, şefaati ya Resulallah. Sen büyüksün Rabbim. Herkese hayırlı nasipli kısmetler ver inşallah. Evlenmeyenlerimize eş, ev olmayanlarımıza ev, iş olmayanlarımıza iş nasip et inşallah Rabbim. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. İzleyicilerim, gerçekten yorulduk. Bayağı bir illere gittik. Dedim ya sizlere, daha sürprizlerim bitmedi. İnşallah diğer sürprizlerimde görüşürük. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek, buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz canlar. Allah'ımın izniyle inşallah. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı perşembeler. Perşembeden hayırlı perşembeler. Yarın cuma canlar. Cumanız bu arada da şimdiden mübarek olsun. Görüşürüz inşallah. Herkese hayırlı akşamlar.